Ağaçlarda ayrı, parklarda, meydanlarda ayrı güzel. İstanbul'da dağ, taş, deniz her yer kar altında. Yolda kalan araçlar, trafik çilesi, dondurucu soğuk. Bu haberde karın hiçbir olumsuzluğunu görmeyeceksiniz. Kar, beyaz örtü İstanbul'a nasıl da yakışmış. Gelin şimdi hep birlikte ona tanıklık edelim.
Kar çile değil aslında, kar bereket.
Vallahi kar berekettir.
Boş verin karın olumsuzluklarını, bu beyaz örtünün üzerinde ilk ayak izi bırakan olmak da ayrı bir keyif. İstanbul'un en yüksek noktalarından Çamlıca Tepesi bembeyaz. Cuma gecesinden beri yağan kar güzelliğine güzellik kattı.
Her şey çok güzel. Ağaçlar, kar, her taraf.
Şu anda
İstanbul bembeyaz, harika.
Yani beyaz çok güzel ya.
O kar topu kime? Kameraman Ali Ekber'e mi?
Ali Ekber'e biraz daha büyük yapacağım.
<laughs>
Ah,
Dertsiz başınıza dert aldınız.
Hiç sorun değil.
Kamerayı temizleyelim. İstanbul'un her yerinde böyle manzara, el değmemiş kar bulamayabilirsiniz. Bulduğunuz zaman da hemen fırsatı değerlendirin. Böyle bembeyaz karların üzerine yatın. Kar topu yapın ve oynayın. Kara iyi tarafından bakalım.
Kar her yerine güzeldir.
Kar hatırası.
Sanki Uludağ'dasın. Şu anda tek kelime.
Kar keyfi yaşamak isteyenler kendini dışarı attı. Gelemeyenlere de canlı yayın yaptılar.
Bak ne güzel, böyle dünyanın hiçbir yerinde böyle bir güzellik yok.
Kimi aradınız?
Eşimi aradım hanımefendi.
Kar deyince akla gelen ilk içecek. Çamlıca Tepesi'nde kışın salep içmenin keyfi bambaşka ama eksi iki derecede hem de kar altında bu salepi yudumlamak çok daha keyifli. Ve tarihi Yarımada'nın sembol mekanlarından bir tanesi de Galata Köprüsü. Şu an görüş mesafesi azaldığı için manzarayı görmek pek mümkün değil ama kar keyfini yaşamaya burada da devam edebilirsiniz. Birer kardan adama, kardan kadına dönüşebilirsiniz.
Akıllı adamın ne işi var köprüde dedim.
Keyif deyince amatör balıkçılar ne kar dinliyorlar ne de dondurucu soğuğa aldırıyorlar. Her zaman olduğu gibi yine oltalarının başında balık nöbetindeler.
Baksana İstanbul'un buradan bütün güzellikleri gözüküyor zaten.
Yani balık tutmakla yani bizi engelleyen bir şey yok yani kar olsun, yağmur olsun.
Balık tutmak onlara iyi geldi. Karda yürümekse herkese.
Oo çok güzel, çok.
Çok güzel değil mi?
Tabii tabii. İyi.
Üşüdünüz mü?
Yok. Bizim memlekette de ha.
Ve beyaz örtünün mağduru sokak hayvanları. Yiyecekleri kar altında kaldı. Sokakta yaşayan hayvanları da unutmamak lazım. Bu kedicikleri, köpekleri ve kuşları da besleyebiliriz. Bu tabaktaki yem sadece bir lira ama sadece böyle meydanlara gelip kuşları beslemenize gerek yok. Evinizin balkonuna, penceresine onlar için de yiyecek bırakabilirsiniz. İstanbul'u sevmek için bir neden daha. Bir tarafta Ayasofya, bir tarafta Sultanahmet kar altında. Onlar da çok güzel. Kar onlara da çok yakıştı. Güzel güzel fotoğraflar çekebilir. Buranın da tadını çıkarabilirsiniz. Sultanahmet Meydanı bu havada bile boş kalmadı. Fotoğraflar karlı anılarla doldu. Evet çok soğuk. Evet soğuktan dişlerimiz birbirine değiyor.
Yürümek de çok zor ama bu kar İstanbul'u yeniden keşfetmek, güzelliklerini görmek için bulunmaz bir fırsat. Hadi şimdi herkes dışarı bu karın güzelliklerini yaşamaya.